Aleykümselam. Direkt seyirci geçmeyelim. Burada balık tutalım. İnterneti biraz kötü çekiyor, o yüzden kusura bakmayın yani. Abo, internet gerçekten Uranüs'ten çekiyor. Balık tutmak için C3'e geçmen gerek. Yoksa tutamazsın. Oo, perfect attık. Benim tek istediğim şey kasa ya. Oo. İlk defa böyle bir şey tuttum. Bayağı bir balık tuttum yani. Şöyle göstereyim. Tamlar yerinden. Bayağı bir balık tuttum. Şu olmaz, alalım gene. Balık ne işe yarar? Onunla iksir yapabiliyormuşsun. Ben onu daha az önce ben Fatih şey video atm. Ana! Evet. Mesela yapalım bir tane iksir. Tabii videoda şöyle gördüm. Build diyordu. Önüne bir tane, aha burada. Bunu böyle diyoruz. Fish kebap yapabiliyor muyuz? Bunu ekleyelim, bunu ekleyelim, bunu ekleyelim. Common fish ekleyeceğiz bir de. Tuna'yı ekleyelim. Abi ne yapıyorsun?
Kanka ne yapıyorsun? Ha, öldür. Çok da umurumda. Oha. 54 tane şeyim varmış. Aleykümselam. Ben de ilk defa bakıyorum yani. Şeyler ne işe yarıyor? Mesela Fortune Exit diye bir şey var. Lava Potion ne? Tuna 3 tane şey al. Craft diyelim. Lava, lava, crafted lava bilmem ne dedi. Lava. Love. Lava diye bir şeyim yok. Aa, burada. Bu ne işe yarıyor acaba? What do you wish? Kullanalım. Kullandım. Ne oldu şimdi? Bir şey değişmedi. İşte kebap yapacağım. Rüzgar bak. Türkçe konuş. Ama Blazer'a soruyorsan konuşursun ama. Balık. Kaçma. Zaten bir de zor tabletten bunu tutmak. O zaman şuradan bir şey yapalım. Loot Seeker'ı yapalım. Common Fish al. Oğlum 3 tane Common Fish istiyor. Craft. Loot. Ha. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Sandık falan falan gösteriyormuş galiba. Ve öyle duydum. Kullan diyelim. Bir şeye bir gidelim. Aa! Health'ımın sol tarafına bir bakın. Aa, Silver Chest. Anladım. Sandıkların yerini gösteriyor. Oo, oğlum bu duvarın içinde nasıl sandık var lan? Giriş falan mı var diyeceğim ama.
Aa bekle şey yapayım. Aa, evet. Tamam. Evet. Oğlum, şura kırılmıyor mu lan? Evet, kapı gibi bir yer var. Baksanıza tam şurada. Deniyor oyun ya. Geri gidelim. Bayağı bir bize para gerek. Bu güzel olmuş bak. 80K falan para gerek fruit açmak için. Ama süresi bitti la. 20 saniye kaldı. Şu altın sandığı da alalım. Yok ya oğlum, gaziyeli çok oldu. Vay be, arkadaşını tanımayan. Vay be. Arkadaşını tanımıyormuş. 5 saniye kaldı. Şurada da altın sandık varmış. Tamam. Şimdi balık tutmaya devam edelim. Balık tutarken bazen sandık veriyor. O sandıklardan 30 bin falan şey çıkıyor. Bir de ben bayağı bir şey satın aldım. Yem satın aldım. Shark V3 yaptın mı? Ben şey kesmedim. Sea Beast kesemedim ben. Bayağı bir kaç tane yemimiz var? Yemimiz lan yem nerede? Yem bitti mi lan? Bittiyse vallahi C3'e gitmeye uğraşamam. Çok kasıyor zaten. Abi. Abi. Bittiyse var ya. Ya oğlum 10 tane yem zaten 10 para. Tamam ucuz ama benim paraya ihtiyacım var. Para harcamaya değil. Bittiyse olta atamayız. Bakalım. Shift lock'u bir kapatalım. Tamam, bitmemiş. Nerede alınıyor lan? O perfect attık. Balık gel artık. Heh. Abi ben sandık istiyorum ya. Ama sandık çıkmıyor ki. Bir de ben bu balıkları satamıyorum. Bir tane adam vardı ya. Ona satılmıyor benim balıklar.
Abi balık ne zaman gelecek ya? Kötü. Şu yere şeyimizi koyalım. Wooden Park neden burada oluyor oğlum? Bu ne? Bu ne? Bunu yaparız. Bu ne? Craft. Fornute Elixir. Bu ne? Fornute Elixir. Takalım. What do you bırak? Aa, bırakabiliyoruz. Store'ya atalım. Bilmiyorum çünkü ne işe yaradığını. O Gravity güzel. Fish kebap yapalım. Al sana. Buradan iki tane common istiyor. Craft. Fish kebabımız nerede? Fish kebap nerede lan? Fish. Heh, burada. Bunu ne yapıyoruz? Kullan. Aga bu oyun çok değişik ya. Hiçbir işe yaramıyor. Fish kebap ne oğlum? Yok, olmadı. Rüzgar bak, sana dalsam içinden geçerim. Bence boşuna vurma yani. Zaten vuramazsın. PvP kapalı. Abi balık gelmiş ya. Bak tabi canlı yayındığım için internet kasıyor. Fırsatım bulunca ben mükemmel taktik yok. Abicim bak, tek yiyeceksin, tek yiyeceksin. Oğlum bak. Açıyoruz.
He. Oğlum bak. Bir balık tutturtmuyorsun ha. Abi uzaktan uzaktan ben de vururum yani. Bir de internet, oha oğlum bak. Shift lock'ı açayım mı? Rüzgar, ne yapıyorsun? Abi bak, canlı yayın açıp içinden geçeceğim. Sonra akıllanacak. Heh. Gene tek yedi oğlum. Hay Allah'ım ya. Bir balık da tutturtmuyor zaten.